Takımda geçen seneki coşku yok.
Hı hı.
Doğru. Hocada geçen seneki motivasyon yok. Muhtemel. E, yönetimde geçen seneki motivasyon var mı? Yok. Visca'nın sakatlanması zannedildiğinden çok fazla etkiledi. Doğal olarak çok fazla etkiledi.
Bence Dorukhan da. Aa, Fenerbahçe'nin pili bitti dediğin dakikalar oluyor. Özellikle ilk yarının otuz kırk beş arası bunu çok yaşıyor Fenerbahçe. Ama skor da orada geliyor. İzlediğim, takip ettiğim Fenerbahçeler arasında e, tanımlanması en zor takım. King, Batshuayi, Valencia. Hangi ikisini oynatırsın Trabzon'da?
Bravo. İşte üçlü oynarsa mesela Trabzonspor'un işine gelebilir mi?
Özellikle Trabzon-Fenerbahçe maçlarının seyircili oynanması lazım diyorum ya.
Çok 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 ya. Tabii.
Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Erdal abi, Erdal Hoş ve ben Deniz Volkan Demir. Derbi özel programında sizlerle birlikteyiz.
Ben deniz kısmını bilmiyordum.
Ben Deniz var ya şarkıcı meşhur.
Ha.
<laughs>
Yok, Deniz Volkan Demir mi yoksa ben Deniz Volkan Demir?
Ben Deniz Volkan Demir.
Ne demek bende?
Ben Deniz.
Yok, ben Deniz ne demek?
Ben Deniz işte böyle benim kibar hali abi. Ne?
<laughs> Bende. Yani sana e, şey olan, bende olan. Sizin bendeniz. Bende ayrı bir şey aslında yani. Ben Deniz değil yani.
Öyle mi? Ben yanlış mı kullandım şimdi?
Yok, hayır, doğru kullandın.
Tamam, edebi...
Sadece anlamını bilmeden.
Evet, şimdi e, Türk Dili ve Edebiyatı <laughs> kısmına geçtikten sonra.
<laughs> Konuyu saha içine getirmemeye çalışıyorum ama.
<laughs> Niye abi?
Fenerbahçe'yi ister tabii. Fenerbahçeliler saha içine gelmek ister yani.
Yo, bence Trabzonsporlarda da böyle...
Çok hazır değil Trabzonspor. Hani sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim yani. Çok hazır değil Trabzonspor.
O yüzden mi diyorsun?
E tabii bu sene çok keyif almıyor Trabzonsporlar yani.
O hava yok mu?
Yok. Geçen seneki hava yok.
Stat da dolmuyor.
Tabii e, şimdi şey diyorlar ya e, yani takımda geçen seneki coşku yok.
Hı hı.
Doğru. Hocada geçen seneki motivasyon yok. Muhtemel. E, yönetimde geçen seneki motivasyon var mı? Yok. Sezon başı burada Sivas maçı oynadı Trabzonspor. Tribünler doldu mu? Kupa maçı dolmadı.
Ki Trabzon en kötü halinde bile İstanbul'da Atatürk Olimpiyatlarında rekor kırmıştır.
Dolardı. Ertesi hafta e, şey Süper Kupa maçı dolmadı. Ertesi hafta İstanbulspor maçı yine dolmadı. E demek ki şeyde de eski, geçen seneki motivasyon yok.
Ama çok normal değil mi ya?
Çok normal tabii canım. O yılların birikimiyle geçen sene o neredeyse ki her hafta, yani sezonun onuncu haftasından itibaren her hafta böyle kutlama, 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 uçak bilmem ne falan.
Evet. Abi uçaklar, uçaklar, oteller.
İnsanlarda para da bitti haliyle. Hayatta son.
<laughs> Biraz
<laughs> Normal bir şey. Sadece bu aslında normal olan süreci böyle anormal, olağanüstü bir şeyle e, yıkmak doğru değil. Yoksa bunlar yaşanacaktı ben. Benzer şeyler.
ben çok büyük bir yıkım yaşandığını da şu ana kadar düşünmüyorum. Yani eski coşkunun olmadığına katılıyorum.
Tabii ama doğru.
Ama halen Trabzonspor'un değerli bir kadrosu olduğunu düşünüyorum.
Evet, ayağa kalkma ihtimali var.
Ayağa kalkma ihtimali var. Ha, bir numaralı favorim mi şampiyonlukta? Tabii ki değil. Geçen seneki gibi bir durum zaten yok.
Yok, iki de, iki de değil.
İki de değil, aynen öyle. Ama e, şey olabilir. Yani üç hafta sonra başka bir şey konuşuyor olabiliriz.
Başka bir şey konuşalım. Futbol hep böyle.
Evet. Evet.
Volkan, futbol hep böyle.
Yani ben e, aslında saha içine şöyle gelmek istiyorum. Şimdi e, Trabzonspor'u ben şöyle özetliyorum. Cornelius, Onun üzerine yapılan plan, sonrası Cornelius'un gidişi, bocalama dönemi ve tabii ki yoğun fikstür. Arka arkaya üç günde bir maç yani. Fenerbahçe ne yaşadıysa benzerini Trabzonspor da yaşadı. Ee, ve doğal olarak yeni bir, yani Cornelius'suz bir felsefenin oluşturulamaması.
Doğru.
Bu süreci ben biraz böyle algılıyorum.
Sadece Cornelius değil, belki Nwakaeme'yi de düşünmek lazım onun içinde.
Evet, Nwakaeme de aynı şekilde.
Yani şöyle mesela şimdi bu cumartesi günkünün, cumartesi günkü ne demek? Yani cumartesinin hani kafada oynanır ya önce. Oynuyorsun kafada. Fenerbahçe neyi iyi yapıyor? Ön alanda presi çok iyi yapıyor değil mi?
Evet.
Şimdi Trabzonspor'a karşı, geçen seneki Trabzonspor'a karşı Fenerbahçe ön alanda pres yaptı. Ne yapar Trabzonsporlar?
Bruno Peres'i var bir kere.
Nwakaeme ve şey olan e, Cornelius'un birbirine yaklaştıkları bölgeye uzun top atardı.
Zaten Fenerbahçe'yi öyle yendi geçen sene.
Arkasından Abdülkadir o düşen topları e, kovalar, alır ve bir anda rakip kaleye yerleşmiş olurdu.
Toparlar. Aynen öyle.
Şimdi bu sene yapabilir mi bunu? Yapamaz.
İşte
Niye yapamaz? Sol açığın sırtı dönük top alabilir mi? Şey, e, trezeguet alamaz.
Trezeguet.
Santrafor'un anladığım kadarıyla Umut olacak. E, sırtı dönük top alabilir mi? Alamaz. Dolayısıyla uzun top oynamamak zorundasın. O zaman ne olmalı? Hem savunmada ayakları iyi olacak, hem orta sahanın top yapan olması lazım ki o baskıyı atlatabilesin.
Bu arada Bruno Peres de Bruno Peres de çok kilit bir oyuncuydu Trabzonspor. Yani Visca Dorukhan diyoruz da Bruno Peres'in de ben özellikle bu ön alan baskısını kırma konusunda ben hani çok orta saha özelliği, orta sahalaşabilen bir e, kanat bek oyuncusu.
Neden kilit oyuncuydu? Neyiyle? Ayağıyla. Neyiyle? Aynı. Aynen öyle. Top ayağa geldiğinde hazırlık maçlarında ki henüz e, kondisyon olarak çok eksik ama ayağının ne kadar farklı olduğunu görebiliyorsun.
Evet.
Ha Perez kötü bir sağ bek mi? Bence değil bu arada, onu söyleyeyim. Perez diyorum, özür dilerim. Larsen.
Larsen.
Kötü bir sağ bek mi? Bence değil. Bu arada Trabzonspor'la başladık. Fenerbahçe'yle başlamadık.
Yo, Trabzonspor ev sahibi.
Daha sorunlu göründüğü için belki.
Evet evet.
Daha sorunlu göründüğü için. Fenerbahçe'de ne olacağını üç aşağı beş yukarı kestiriyoruz.
Tabii yani şu anda benim kafamda birçok şey net, net ya.
Evet, nasıl oynayacağı, nasıl oynayacağı üç aşağı beş yukarı kestiriyoruz. Ne yapacağını kestiremiyoruz. Trabzonspor'u kestiremiyoruz. Öngöremiyoruz. Dolayısıyla öngörülmeyeni konuşmak daha doğru.
Evet.
Şimdi Larsen kötü bir sağ bek mi? Bence değil. Ama Perez değil.
Kesinlikle kalite olarak değil. Yani
Yani Umut kötü bir santrafor mu? Değil. Ama Cornelius değil.
aynen öyle.
Tabii bunlar farklı şeyler. Ama sen ne kadar oyuncu kadroyu değiştirsen oyun temel oyuncuların öyle oynamaya alıştı. Hugo uzun oynamaya alıştı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla onu henüz kıramadı Trabzonspor.
İşte o vakit de yoktu ama Abdullah Avcı'da.
Ve onu vakit de yoktu. Orta e, Visca'nın sakatlanması zannedildiğinden çok fazla etkiledi. Doğal olarak çok fazla etkiledi.
Bence Dorukhan da.
Esas belki o. Esas belki o.
Hatta Visca'dan daha önemli olabilir.
Esas belki.
Çok kritik bir oyuncu.
Bütün bunlara ilave şöyle bir şey oldu. Mesela sonda söyleyecektim. Hadi onu başta söyleyeyim. Geçen sene sonradan girdiği her maçta çok verimli olan bir adam vardı. Canini.
Doğru.
Hatta sağ açık sakatlandı, sağ açık oynadı sonradan girdiğinde. Nwakaeme'yi hoca biraz merkeze aldı bazı maçlarda, o sol açığa geçti. Bazı maçta hatta Kayserispor maçı, maçı yanlış hatırlıyorum sekiz numara gibi oynadı.
Evet.
Dolayısıyla birçok yerde santrafor oynadı. Birçok yerde oynayabilen, sonradan girdiği maçlarda özellikle başlangıç on birinde olduğunda verimli olduğunu düşünmüyorum. Ama sonradan girdiği her maçta geçen sene verim aldığın adamdan bu sene hiç verim alamadı. Sıfır verim.
Evet.
E dolayısıyla hani bütün bunlar üst üste binince evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ha hesap doğru mu yapıldı? Evet, hesabın son bölümünde bence de e, kadro mühendisliği hataları çok net bir şekilde var.
Ama orada yani bence hani oyuncunun tercihiyle de alakalı biraz. Hani çok orada yönetim veya Abdullah Avcı üzerinden bir eleştiri de yapmam.
Ha yok, oyuncu gideceğim dediyse onu tutman çok kolay değil.
E yani mümkün değil.
Ya kolay değil.
Mümkün değil yani.
Ama orada şu mu yapılmalıydı? Ben o, o gün için de aynı şeyi söylemiştim. Mesela bizim arkadaşlar genelde doğru diye düşünmüşlerdi. Bence kötü bir forvet değil Gomez. Asla kötü bir forvet değil. Henüz onun oynayacağı oyunu bulamadım.
Evet.
Ama onun kolayı Gomez'de ısrar değil, bence diğerinde ısrardı. Gerçi onu da vermediler, o Ukrayna'daki çocuk var ya. O tam alıştığın oyuncu.
Dovbyk. Dovbyk.
Tabii.
Hı hı.
Elbette ki e, Sörloth'la Cornelius bence aynı değil ama sonuçta ikisine de uzun top oynayabiliyordu.
Evet.
E, şeyde, e, Artem'i de aynı şekilde kullanabilir. Dolayısıyla alıştığın çizgide devam edebilirdin, etmedin.
Yani e, herkes konfor alanında yoluna devam ederdi ama artık artık e, özellikle savunma oyuncularının ben konfor alanından çıkmaları gerektiğini düşünüyorum Trabzonspor.
Daha daha rahat olurdu. İşler daha rahat olurdu. Mecbur bu maçta orta saha için de aynı şey geçerli.
yüzde yüz.
Ama on bir konusunda mesela Fenerbahçe on bir üç aşağı beş yukarı. Ne üç aşağı beş yukarı ya sen tık diye sayarsın.
Evet.
Ben Trabzonspor on birini sayamıyorum. Şu anda sayamam yani.
Fenerbahçe kısmı şu. Evet. Fenerbahçe
Ancak tahmini derim.
Evet. Fenerbahçe kısmı şöyle. Yani dün akşam da ben stattaydım. Şimdi bir kere çok ilginç bir durum var. Ben yaklaşık on iki sene falan oldu takip ediyorum. Ee, Aralık ayının son haftasına denk gelen Türkiye Kupası maçında basın tribününde taraftardan daha fazla insan olurdu.
Hı hı.
Ha biraz tabii İstanbulspor olması, Süper Lig takımı olmasının da etkisi var mutlaka rakibin ama işte genelde ne bileyim Fethiye Spor falan çıkardı. Bin kişi oynardı Fenerbahçe.
Kaç peki vardı?
Stadın yarısı doluydu dün. Muazzam bir görüntü. Yani benim açımdan akşam saat dokuzda oynanan maç, hava hava <laughs> sıfır derece hissedilen ben ben sıfır derece hissediyorum yani buz gibi dondum.
Hafta içi hava soğuk. Birden soğudu. Birden soğudu.
Ee, çok soğuk ve buna rağmen yarıya yakını dolu bir stadyumdan bahsediyoruz ki benim işte son on yılda çok rastlamadığım bir olay bu.
E o sahaya yansıyor mu?
E, yansıdı zaten.
Nasıl yansıdı? üç sıfırdan sonra dördüncü penaltıya çok güçlü itiraz değil mi?
Evet.
Yani bak bence de penaltıydı pozisyon bu arada.
Bence de penaltıydı.
Çok güçlü itiraz. Niye? E, maçı almışsın zaten. Ama niye? Seyirci var. Dolayısıyla oluşan sinerji ortam.
Evet ve oyun olarak da yani şöyle mesela baktığın zaman aa, Fenerbahçe'nin pili bitti dediğin dakikalar oluyor. Özellikle ilk yarının otuz kırk beş arası bunu çok yaşıyor Fenerbahçe. Ama Skor da orada geliyor. Çok garip bir şekilde.
Hı hı.
Yani
Onu ilk yarıda da, ilk yarıki birkaç maçta da fark etmiştim ben. Bu söylediğin ilk yarı doğru.
çok garip. Muazzam bir baskı. İlk on beş yirmi dakika herkes tribünde ağzı açık izliyor takımı.
Gol gelmiyor. Gol gelmiyor.
Gol yok, gol yok, gol yok. Aa, Fenerbahçe'nin yavaş yavaş pili bitiyor dediği anda rakip bir anda Fenerbahçe sahneye çıkıyor. İki tane işte bir e, savunma arkası koşu, iki tane savunma arkası koşu maçı alıyor gidiyor. Acayip bir takım. Yani benim izlediğim, takip ettiğim Fenerbahçeler arasında e, tanımlanması en zor takım. Mesela daha iyi takım olabilir mesela Ersun Yanal'ın Fenerbahçe'si bundan. Ama daha da kolay tanımlanabiliyordu. Çok basitti. Mehmet Topal'ın geri gelişi, Caner'le Gökhan'ın çıkışı gibi e, bir felsefe vardı.
İleri çıkışları.
Burada ya Santra, buradan mesela bizi izleyenlere de tavsiye ediyorum. Stadyuma gelenlere özellikle. Fenerbahçe'nin santralarını izleyin. Santra'da set var abi. Çok ilginç. Yani bir pozisyonda e, Crespo başlıyor santraya. Geri çıkarıyor. Ara uzun vuracak zannediyorsun King'e doğru. Kısa oynuyor. İrfan Can driblingle devam etmeye çalışıyor falan. Acayip bir e, çalışmanın ürünü olduğu çok net bu takım. Bu yüzden de zaten işte hala açık konuşalım. Yani Fatih Tekke mesela benim izlediğim en iyi Türk oyunculardan biridir bu arada. Hani Emre Belözoğlu'yla kimi kapıştırırım dersen Fatih Tekke'yi kapıştırırım.
Aşağı yukarı ben de öyle düşünüyorum. Sadece Emre eğitimini daha iyi aldı.
Tü, tü,
Fatih biraz geç kaldı.
yani e, kapıştırırım hani futbol görüşü olarak, yetenek olarak filan.
Çok yakın düşünüyoruz birbirimize bu konuda.
Ve çok da muazzam samimi bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'de Jorge Jesus diğer teknik adamların açık ara önünde. Hala Türkiye anlayamadı adamı. Yani biz zaten anlayamadık. Hani biz izleyen olarak, yorumlayan olarak zaten çok uzağındayız olayın ama hani işin içinde olan teknik adam da bence henüz o seviyenin nasıl bir seviye olduğunu henüz çözebilmiş değil. Fenerbahçe'nin en büyük avantajı bu. Ben yarın, şimdi sen diyorsun ya on biri sayıyoruz. Evet, Fenerbahçe'nin on biri e, İstanbulspor maçının on birinden iki üç kişi değişebilir. Onun dışında aşağı yukarı aynı olur. Çok büyük
İlk, ilk on birde Emre olmaz tahmin ediyorum.
Emre Mor olmayacak zaten o kesin de.
Olmaz.
Yani e, bununla birlikte bambaşka bir şey de izleyebiliriz ama mesela.
Hı hı.
Hani o repertuar var adamda.
Maçın gidişatına göre değişebilecek.
O genişlik var, o rahatlık var.
Doğru.
E, bu da ha tabii ki şunu da söyleyeyim bu arada. Jesus şu anda Türkiye'nin en performans olarak zirvedeki teknik direktörü. Bu ayrı bir konu. Kadro olarak da genişlik olarak da Fenerbahçe Türkiye'nin en iyi kadrosu.
Çok, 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 çok rahat. Eli, eli en rahat teknik direktör.
En rahat teknik direktörü. O anlamda da onu söylemek lazım yani.
Yani sezon başı ne kadar bonservis vermişlerdi İtalya'dan aldıkları forvete.
beş buçuk milyon euro.
Şimdi öyle verdiğim bir adamın sakatlanmasına çok üzülürsün değil mi Fenerbahçe taraftarı? Çok da şey yapmadı yani.
Hiç etki, hiç etkilenmedi.
Değil mi? Yani King geldiyse sorun yok.
Yani şöyle söyleyeyim sana. Mesela bu sorunun yanıtı büyük tartışma konusu olur. Saatler sürer.
Doğru.
King, Batshuayi, Valencia.
Hangi ikisini oynatırsın Trabzon'da?
Bravo, bravo.
Yani saatlerce tartışma konusu olur.
Doğru, doğru. Üçü de oynayabilir.
Üçü de oynayabilir mi?
Üçüyle de birbirine yakın sonuçlar alabilirsin.
Evet.
Doğru.
Yani bu
Belki hani Valencia ile ben e, Batshuayi'yi benzer, King'i biraz daha farklı görürüm. Biraz daha başka görürüm.
biraz daha kanatlaşabilen bir oyuncu diyebiliriz.
Evet, yani ikisinden birinin yanında bence King doğru.
Evet, bence zaten King kesin olacak da
Yani e, King olacak. Diğeri hangisi olacak o ben.
Valencia Batshuayi'den hangisi olur onu bilmiyorum.
Evet. Ben, ben de öyle bakıyorum. Ee, ama dediğin çok doğru. Ee, özellikle orta sahada da aynı şey geçerli. Sadece orta sahasından bir on bir çıkarırsın Fenerbahçe.
Evet.
Yani orta saha oyuncularından bir on bir çıkarabilirsin. Dolayısıyla hoca evet kesinlikle kaliteli ama eldeki kadro da sadece kaliteli değil, alternatifli ve o alternatiflerin birbirine yakın. Yani oyun şeyleri birbirine yakın. E, bu da huzurla alakalı.
Hı hı.
Şimdi Trabzonspor'da o alternatifler var mı? Yok. Olmalı mıydı? Olmalıydı. Olmalıydı derken transferle değil. Yedek görülen oyuncuların sisteme dahil edilmesiyle. Abdullah Hoca'nın on gün önceki yaptığı açıklama zaten onun sistemiydi.
Evet.
Yani o kenardaki oyuncuların aynı şekilde sisteme dahil olmamalısıydı. Onun endişesini yaşıyor. Bir diğer e, Fenerbahçe'nin artı tarafını söyleyeyim. Kaç maç? Mağlup durumdan çevirdiği maç. Az değil.
Çok var.
Değil mi?
Yani e, Rennes maçı var.
Ki bunların içinde iki tane Rennes maçı da var.
İki, iki tane Rennes maçı var.
Ki iki tane.
üç sıfırdan gelip çevirdiği var. iki sıfırdan gelip çevirdiği.
Çevirdiği bir Rennes maçı var. İçeride mağlup duruma düştüğü ve çevirdiği maçlar var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla mesela geçen sene Trabzonspor için bunu söylüyorduk. Galatasaray maçı, Kayseri maçı, içeride özellikle birçok maçta mağlup duruma düşse de şundan emindi taraftar, hatta sahadaki oyuncu da, biz bu maçı çeviririz.
Evet. Daha maç oynanıyor daha.
Dolayısıyla o alışkanlık da özgüven dediğimiz şey öyle kazanıyor. Dolayısıyla bu maçta, yani cumartesi günü oynanacak maçta Fenerbahçe'nin ne yapacağı aşağı yukarı belli. Biz Trabzonspor'un ne yapacağını ölçemediğimiz için eksik kalıyoruz oyunu kafamızda.
Evet.
Trabzonspor'un kazanabilmesi için bugüne kadar yaptıklarından çok daha fazlasını yapması lazım.
Ve de farklısını, bence farklısını.
Belki farklısını yapması lazım. Belki Beşiktaş maçı bir ölçü olabilir. İstanbul'daki Beşiktaş maçı bence Trabzonspor'un bu sene iyi oyunlarından biriydi.
Evet.
Özellikle maçın büyük bölümünde. Belki oradan yola çıkarıp çıkıp bir şeyler aranabilir. Ama o maçtaki Beşiktaş gibi mi oynayacak Fenerbahçe? Çünkü bir tane Fenerbahçe yok karşında. Yani birçok şeyi e, belki sürekli en önemli şey dediğimiz gibi önde baskı falan ama zaman zaman orta sahasının da çok ciddi şekilde devreye girdiği orta Fenerbahçe'de.
Evet. Mesela geriden oyun kurmuyor çok fazla. Çok ısrarcı değil.
Evet.
Direkt uzun oynayabiliyor.
E, e, geçen sene Trabzonspor'un yaptığını daha rahat yapıyor. Çünkü iki tane adam var orada.
Evet. Evet.
Üstelik de dinamik bir orta saha var. Şimdi bu sene Trabzonspor'un orta sahası geçen seneki kadar dinamik henüz olamadı. Yani her şeyden önce Trabzonspor henüz orta sahadaki üçlüyü belirleyemedi hala.
Evet.
Çünkü hep yarım kaldı. Herkes yarım kaldı.
Peki şunu sorayım. Yani e, tamam Trabzonspor'u çok ölçemiyoruz, değerleyemiyoruz bu sezonki durumu dolayısıyla. Ama yani sonuçta e, bir doksan dakika oynanacak ve aşağı yukarı elimizde e, Fenerbahçe'nin ne yapacağına dair daha sağlıklı veriler olmakla birlikte e, iki takımın birbirini tartacağı bir maç olarak ben başlayacağını düşünüyorum şahsen.
Hı hı. Hı hı, katılıyorum.
Sen mesela nasıl bir doksan dakika bekliyorsun veya yani e, maçın hangi anları, hangi güçlü tarafları ön plana çıkabilir? Buralar e, kritik. Bunlarla ilgili neler düşünüyorsun?
Şimdi Trabzonspor'un ilk on birini kestiremediğim için maçı oynamıyorum. Şimdi neyi kestiremiyorum? Şimdi hazırlık maçlarında hoca Gbamin'i stoper denedi.
Stoper oynadı.
Eğer Gbamin mi stoper oynayacak, eğer oynayacaksa başka şeyler konuşuruz.
Evet.
O zaman mesela baskı yediğinde e, emin değiliz.
Bartra olmayacak bu arada, onu söyleyelim. Öyle mi?
Emin değiliz.
Ha, o da belli değil.
Emin değiliz. Yani ondan da emin değiliz. Yani pekala Bartra olabilir. Sağ bek Hüseyin mi oynayacak, Larsen mi oynayacak?
İki tane bambaşka adam.
Birbirinden çok başka adam.
Evet.
Çok çok iyi. Tam doğru şeyi söyledin işte yani. Dolayısıyla onları kestiremediğimiz için ne oynayacağını, santrafor, e, Gomez mi oynayacak, Umut mu oynayacak? Yine başka adamlar.
Evet.
Birbirinden başka adamlar.
Evet.
Visca hazır mı? Değil mi? Yine başka adamlar var orada.
O tekrar bir sakatlığı olmuş ufak herhalde.
Yine başka bir adam var orada. Yani o eğer Visca olmayacaksa yine başka bir adam var.
Evet.
Dolayısıyla Trabzonspor açısından oyunu göremiyorum. Yani ne oynayacağına dair bir kanaatim yok. Öyle olunca atmosfer belirleyici olur. Atmosfer içinde Fenerbahçe açısından şöyle bir şey. Fenerbahçe o gün kaybetse, bundan sonra görebildiğim kadarıyla hazırlık maçları da böyle olunca Fenerbahçe için şöyle diyorum. Bundan sonra kaybettiği maçlar eğer camia tarafından iş kazası gibi görülürse Fenerbahçe açısından sorun olmaz.
Aynen öyle. Giresun maçı.
Fenerbahçe maç kaybedecek.
Bakınız Giresun maçı.
Fenerbahçe maç kaybedecek. Kesinlikle kaybedecek. Ama bunlar camia tarafından Fenerbahçe'nin bundan sonraki en büyük rakibi kendisi olabilir gibi geliyor bana. Yani öyle hazırlık maçlarından sonraki aynen devam, hatta bence dün akşam bir, bir tık daha yukarı çıkan Fenerbahçe'yi gördüğümde bunu söylüyorum.
Aynen.
Ama Trabzonspor için aynı şeyi söyleyemiyorum. Geçen seneki Trabzonspor'la bu seneki Trabzonspor arasındaki fark o.
Evet.
Dolayısıyla Trabzonspor açısından benim en çok merak ettiğim bundan sonrası adına oyun ve oyuncu gelişimi. Fenerbahçe maçına da ben şahsen bu gözle bakacağım.
Hı.
Ama olur da kazanırsa o zaman Trabzonspor'a da başka ufuklar açılabilir.
Yüzde yüz.
Çünkü Türkiye'de ne yazık ki hava yakalamak çok önemli.
Psikoloji çok önemli.
Hala oyunun çok belirleyici tarafında hava yakalamak.
Psikoloji çok önemli. Aynen.
Ga- örnek Galatasaray.
Aynen. Bu arada şu bilgiyi de ekleyelim. Yani ben yine on küsür yıldır Trabzon'da Trabzon Fener maçı takip eden birisi olarak, sen de aynı şekilde. E, Avni Aker maçları çok daha kolay oluyordu Fenerbahçe açısından.
Tabii tabii.
Yani hatta yani şöyle söyleyeyim, bayağı rahat dönemleri oldu ve Oradaki maçlarda Fenerbahçe işte tabii zaman zaman olaylar da çıkıyordu vesaire ama hani skor olarak hiçbir zorluk çekmeden.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii çok çok rahat. Bir ara benim Fenerbahçeli bir arkadaşım şey demişti ya, oğlum artık Trabzonspor'u yendiğimizde sevinmiyorum demişti. Yani bu çok çok acı bir şey demişti yani.
Evet evet. Avni Aker'in son dönemi öyleydi.
Evet öyle demişti.
Öyleydi e, ve bayağı rahat çıkıyordu Fenerbahçe o deplasmanlardan. Fakat e, yeni stat açıldıktan sonra, Şenol Güneş Spor Kompleksi açıldıktan sonra Fenerbahçe'nin bir galibiyeti var.
Yeni stat değişti. Bu. O da şey pan salgın zamanında.
O ga- salgın zamanı, bu arada o galibiyette de Trabzonspor çok kötü bir oyun oynadı. Yani bir sıfır Pelkas'ın otuz metreden inanılmaz bir vuruşuyla kazanılmış bir maç.
Beklenenin çok altında bir oyun oynadı. Evet. Ki o da zincirleme hata. Serkan hata yaptı, şey hata yaptı, arka arkaya hatalar oldu.
Evet evet. Serkan Asan'ın hatası vesaire.
Evet, hatası.
Ama yani Fenerbahçe orada hani Avni Aker'deki rahatlığı, Avni Aker'deki konforu kesinlikle yok.
Hiçbir takım için yok aslında. Yani büyükler açısından söylersek.
yüzde yüz. Hayır hayır şöyle söylüyorum. Yani şimdi çok böyle iki takım arasında sen diyorsun daha ben on biri kestiremiyorum.
Hı.
Trabzonspor'la ilgili ne söyleyeyim filan. Ben diyorum Fenerbahçe'nin yükselişi bilmem anlatıyorum. Hani böyle arada çok büyük bir fark varmış gibi algılanmasın kesinlikle.
Ha sanki şey gibi. Değil.
Heh.
Neden değil? E bir de yani Abdullah Avcı da tecrübeli bir teknik direktör.
Aynen öyle.
Yani mesela e, önce Monaco maçı sonra Beşiktaş maçını düşün. Yani içerideki Monaco ardından, ardından Beşiktaş maçı. Yani iki maça da Trabzonsporluların o, o günkü psikolojisi şeydi. Yani bu iki maçta mümkün değil. Ama iki, iki maçta da bambaşka bir Trabzonspor gördük yani. Özellikle Monaco maçı bambaşkaydı.
Aynen öyle.
Döndü geldi İstanbul'a, aslında maçın son yetmiş dakikası falan Trabzonspor'un her şey istediği gibi gitmişti.
Evet.
Hatta o yüzde yüz iki tane pozisyon vardı. Onları atsa muhtemelen rahat rahat o maçı alacaktı. Ama diyoruz ya, tekrar söyleyelim. Bu Beşiktaş için de geçerli mesela, hala atmosfere bağlılık. Sezon başı ilk üç maç Beşiktaş neydi? Atletik, olağanüstü takım, şöyle takım, böyle takım. İki maç kaybı bilmem ne. Bir anda bambaşka bir şeye dönüştü yani.
Hava bir anda kayboldu. Hava bir anda kayboldu.
Dolayısıyla Türkiye'de hala bu. Ama buna en uzak takım kim? Bir Başakşehir gibi görünüyor.
Hı hı.
İki, ya bir Fenerbahçe, iki Başakşehir gibi görünüyor.
Evet. O kadro yapılarıyla bence biraz doğru orantılı.
Şu an itibariyle. Kadro yapıları. Yani ama tekrar diyeyim, şeyi test etmedik henüz.
Ee,
Mesela iki maç üst üste kaybederse Fenerbahçe ne olur onu test etmedik.
evet.
Bilmiyoruz.
Çünkü camiada da sonuçta bir panik havası oluşuyor. Uzun yıllardır gelmeyen, evet, gelmeyen şampiyonluğun dolayısıyla.
E, yılların birikimi aynı şey Trabzonspor için geçerliydi. O yılların birikimi, evet.
Yani e, Fenerbahçe'nin kadrosuyla alakalı on bir şöyle, e, yani on biri on biri şöyle veremem.
Hadi ilk on bir söyle. Ben söyleyemeyeceğim, sen bari söyle.
Çünkü üçlü dörtlü
Aldım da söyle, şey ver, <laughs> şaka yapıyorum.
yo yo almadım daha zaten çarşamba abi nasıl? E, üçlü dörtlü. İki ihtimal, iki ihtimal var.
Ha iki ihtimal var.
Ben üçlüye daha yakınım mesela.
Hı.
Bence üçlü oynatacak.
Öyle mi?
Üçlü oynarsa Serdar, Gustavo, Szalai.
İşte üçlü oynarsa mesela Trabzonspor'un işine gelebilir mi?
Neden söylüyorum bunu? Hmm, şöyle, hayır, davetten ziyade eğer Gomez oynamayacaksa Trabzonspor adına Umut, Visca, Trezeguet.
Davet ediyorsun biraz.
Üç tane koşucu var.
Evet.
Aralara koşucu.
Tek ayak üstünde yakalayabilirler diyorsun.
Üç tane koşucu var. Orada tek sorun şu. O koşuculara topu atacak adam sahada mı olacak olmayacak onu bilmiyoruz. Kim o?
Hamşik.
Hamşik. Çünkü niye? Artık altmış dakika bile götürmüyor Hamşik.
Evet.
Dolayısıyla onunla mı başlayacaksın, onsuz mu başlayacaksın bir karar.
Yani
O, o özür dilerim, hemen devam edeyim. O koşuculara, hatta bu arada o koşucuların arasına Abdülkadir de ekleyelim.
evet.
Abdülkadir de eğer sahada olursa o da ara koşularını çok iyi yapıyor. Ama onlara o topu atacak adam Hamşik. Belki bir tek orada endişeliyim. Gbamin ilginç bir adam. Onları yapabilir. Ama zamanlama konusunda topta vedalaşma şeyi var Gbamin'in. Ee, yani ben Trabzonspor olsam Fenerbahçe'nin üçlü oynamasını tercih ederdim.
Anladım. Ben ben de üçlü e, ihtimalini daha güçlü buluyorum Fenerbahçe açısından baktığımda.
Bu sebepten dolayı.
Bunun da temel sebebi şu. Alioski sakat. Bu arada bugün yarın başlayacak ama Trabzonspor maçına on bir başlama ihtimali yok. Ee, Osayi Samuel çok atlet bir oyuncu olmasına rağmen özellikle pas tercihlerinde veya pas yapacak yerde dribbling, dribbling yapacak yerde pas e, sıkıntısı dolayısıyla mesela İstanbulspor maçına dahi sırıttı. Yani Emre Mor'dan sonra sırıtan oyuncu ben Osayi Samuel'i katarım işin içine. Bu arada işin savunma boyutunda bayağı iyi iş çıkarmaya başladı sağ bek olarak. Ama e, sağlam bir şeyi yok. E, formda bir sağ beki yok.
Bu yüzden üçlü oynayacak diyorsun.
Bu yüzden Ferdi sağ kanat bek. Bu yüzden Lincoln sol kanat bek gibi, dolayısıyla bir üçlü savunma.
Dolayısıyla üçlü.
Yani e, gibi bir düşünce oluşabilir e, Jesus'ta.
Bu Trabzonspor'un işine gelebilir diyorum sadece. Ama bizimki tahmin tabii. Yani şu dediğim neden gelebilir de açıkladım az önce.
Evet.
Yani bu, bu o anlamda gelebilir.
Willian Arao ile Miguel Crespo sabit. Orası değişmez.
Orası orası evet kesin.
Ön tarafta da
Ve Fenerbahçe'nin en güçlü yeri o ikisi.
bence de yani Crespo özellikle. Şimdi sen abi yaşça benden büyüksün.
Müthiş bir adam.
E, aklıma direkt getir, getirdiği şey dünkü maçtaki golde o bir tane pası var ya. Aklıma getirdiği şey direkt e, Oğuz Çetin. <laughs> Yani
Yani her, her şeyi bilmem e, çok yanıldığım da olmuştur. Crespo'yu seyrettiğim ilk maçta söyledim Fenerbahçe arkadaşlara. Dalga geçiyorlardı hatta. Hani bunu nereden buldu falan dedim. Bu müthiş bir adam yani.
yo yo Fenerbahçe'nin çoğunda var. Ben de dahil olmak üzere çoğunda var.
İlk seyrettiğim adam müthiş bir adam dedim. İlk seyrettiğim anda dedim yani müthiş bir adam.
Trabzon maçını çok iyi oynadı. Ee, e, yo Fenerbahçe eksikti.
Üstelik eksikti Trabzonspor.
Bir kişi eksikti.
Şey şey Fenerbahçe eksikti.
Fenerbahçe bir kişi eksikti.
O maç zirveydi bence.
Tra Evet. O maçta müthiş oynadı.
Yani o maç adam hakkında net hüküm verilecek maçtı bence yani.
Evet evet. Zaten ondan sonra yükseliş <laughs> başladı.
Olağanüstüydü. Olağanüstüydü o maç.
Ondan sonra daha doğrusu Galatasaray maçında attığı golle bir çıkışa geçti.
O bir şeydi evet ama sonra evet.
Trabzon maçıyla ondan sonra bayağı yükse, yükseldi.
Ondan önce ne eleştiriler vardı hatırlıyor musun? Ne eleştiriler vardı hatırlıyor musun?
Tabii canım. Ya abi ben de açık söyleyeyim.
Neler neler diyordu.
Ben de çok soru işaretiyle bakıyordum ilk geldiği dönemde.
Öyle mi bakıyordun?
Aynen.
İkili Arao dediğim gibi Arao Crespo ikilisi. Ee, ön tarafta da King'in yeri e, sabit.
Sabit bence de.
E, İrfan Can'ın yeri sabit.
Sabit.
Orada Batshuayi, Valencia. Valencia'nın sakatlıktan çıkmış olması dolayısıyla e, Michy Batshuayi'yi ben
Batshuayi olur. Batshuayi olur. Dün bile e, diz problemi sanki hissediyor Valencia'nın. Dün bile. Yani sanki o şey değil.
evet evet daha tam yüzde yüz değil, fit değil.
Batshuayi olacak bence.
Ama şöyle kulübeden getireceğiniz bir Valencia'da size bambaşka işler yapabilir.
E deli misin? Yani şey kulübe çok önemli.
Evet.
Yani öyle değil mi? E, Fas Fransa maçında kim belirledi sonucu? Kulübe belirledi. Yoksa oyun şey değildi yani.
Aynen doğru.
Bir tarafın lehine değildi yani.
Evet.
Sonradan giren adamların etkisi.
Marcus Thuram'ın dahil olması, e, Kolo Muani'nin dahil olması ve e, Fenerbahçe'de tabii onun dışında da hani kulübeden getir, getirip e, iş yaptırabileceğiniz oyuncu sayısı da var.
Yani aynen öyle.
Rossi gibi.
Çok daha fazla.
Rossi gibi. Yani oyunun gidişatına göre bir İsmail Yüksek olabilir, Miha Zajc olabilir.
Zayt. Zayt.
E, hani dört beş tane çok rahat, hatta Emre Mor'u bile ben katabilirim yani işin içine. Baskı kuracağım.
E, oyun sıkıştığında, baskı kurduğunda e, Emre en net yapacağı iş çok faul aldıracak sana.
Evet. Yani çok faul aldırır, ceza sahasının içine beklenmedik dalışlar e, dengeyi bozabilir.
Ceza sahası. Koşular yapar, dalışlar yapar.
E, o açıdan da ben Fenerbahçe'nin bir avantajı olduğunu söylüyorum ama tüm bu söylediklerimin üzerine şunu eklemek istiyorum. Bir kere muazzam bir atmosfer orası. Yani Trabzon e, Şenol Güneş Stadyumu, Akyazı ne olursa olsun taraftar arkasında olan bu derbilerde hakikaten e, bir adım da olsa yüzde bir, yüzde sıfır nokta bir de olsa önde oluyor.
Doğru. O,
Onu da söylemek lazım.
evet. Ama ne kadar kapatacak o eksikliklerini onu kestiremiyoruz.
İşte.
Bir de maçın çok, biz bu kadar konuşuyoruz ya taktik vesaire. Ya bazen bir sarı kart, bir, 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 hep her şey çok belirleyici oluyor.
E tabii canım.
Yani ön libero'nun gördüğü, erken gördüğü sarı kart çok belirleyici oluyor.
Aynen. Bir anda o, oyun yavaşlıyor.
İlk golü bulanın avantajı. Gerçi Fenerbahçe hep ilk golü bulan oldu.
Şimdi Mesut, tabii Mesut, Mesut Özil'le bir sıfır öne.
Trabzon'da farkında mısın? Ondan önce de, ondan önce hep ilk golü bulan oldu aslında Fenerbahçe.
Rossi attı gerçi golü de Mesut Özil'in oynadığı o mu?
Evet, ondan önce. Evet, Mesut'un şey yaptı.
Orada da Pereira'nın ilk Mesut'u on numara pozisyonda oynattığı maçtı o.
Öyle değil mi?
Çok iyi de başlamıştı Mesut ama Kim Min-jae'nin atılmasıyla oyun bambaşka bir noktaya gelmişti.
Doğru.
Ben son olarak şunu söyleyeceğim abi. Senin de görüşlerini merak ediyorum o konuyla ilgili. Yani valiliğin tabii ki kararına saygı duyuyoruz.
Aa, onu konuşalım.
Yani e, şimdi
Konuşalım bak, onu nasıl atladık ya? Ben onunla başlayacaktım bak.
bak buna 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 ben devlet kararı olarak saygı duymak durumundayım elbette.
Ben bir hafta önce aklıma gelmişti şimdi bak. Olmaz. E, ama ama olmaz ya. Kulüp başkanları diyecek ki arkadaşlar biz bu işin sorumlusuyuz. Bu işi halledeceğiz. Bu bizim ayıbımızdır. E şimdi Galatasaray, Galatasaray taraftarı geldi, ne oldu?
Yani hakikaten.
Geldi sezon başı Galatasaray taraftarı.
İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya insanlara potansiyel barbar
Hayır rahat söyle canım, tabii ki eleştireceksin bunu yani. Galatasaray taraftarı Trabzon'a geldi, ne oldu Allah aşkına ya?
hiçbir şey olmadı.
Ya ne olur ya, ya olur mu öyle şey ya?
İnsanlara potansiyel barbar muamelesi yapıyoruz yani.
Ta aynen öyle yani, aynen öyle. Bu, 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 bu çok ayıp. Çok ayıp oldu bu. Yani bu, bu işi kulüp başkanları bir araya gelecek. Taraftarlarla oturacak, taraftar gruplarıyla oturacaklar.
E söylenen onlar da istemiyor diyorlar.
Arkadaşlar bu Türk futbolunun ayıbıdır. Bunu çözelim. Yani bu, bu saçmalık.
Ya insanlar gelecek Trabzon'a, insanların Trabzonspor'u ne kadar sevdiğini görecek.
Aynen.
Yani bir Fenerbahçeli gelecek, anlayacak Trabzonspor niye niye böyle agresif falan anlayacak.
Bu uzaylı değiller bu arada. Herkes birbiriyle iç içe yaşıyor.
Evet. İç içe. Aynen sanki sokakta şey gibi yani. Çok yüzde yüz iyi hatırlattın onu Volkan. Asla e, tasvip etmiyorum. Mutlaka bu işin çözülmesi lazım. Çok ayıp oldu.
Yüzde yüz ben de seninle aynı fikirdeyim ve özellikle Trabzon-Fenerbahçe maçlarının seyircili oynanması lazım diyorum ya.
Çok ayıp oldu. Çok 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 çok
Hani bu artık bir noktada bir şey başlamamız lazım yani.
çok çok ayıp oldu. Katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Bu ben yani şöyle tabii işin şimdi mesela atıyorum Trabzon valisi benim karşıma geçip anlatsa dese ki kardeşim sen Göztepe Altay maçını izlemedin mi? Efendime söyleyeyim Ankaragücü Beşiktaş maçını izleme.
Ne yapacağız peki?
İşte ama bunlar hep bizi böyle hep geriye mi atacak? O zaman statları da kapatacağız yani.
Tamam. Şey olursa ne yapacağız?
O noktaya geleceğiz yani.
Ha, ya öyle ya. Öyle ya, ne yapacağız?
Statlar kapandı arkadaşlar.
Kapatacağız.
Hadi bakalım çayırda oynayacaksınız. Bundan sonra mı diyeceğiz yani?
Evet. Evet. Yani, yani.
Bu çok çok ilginç.
Katılıyorum.
Umuyoruz bundan sonra deplasman tribünün de olduğu maçlar izleriz. Bu sezon artık zor herhalde değil mi?
İnşallah. Yok, bu sene olmaz.
Artık kimse kimseyi almaz zaten.
Olmaz. Olmaz. Yani.
<laughs> Gördüğüm kadarıyla. Belki bir Trabzonlar Galatasaray maçına gelebilir. Yani karşılıklılık esasına dayalı.
Yok, o da olmaz. Hayır, olmaz. Olmaz. Olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Olmaz. Olmaz. Olur mu?
Yani hayır Galatasaray taraftarı Trabzon'a gitti o açıdan söylüyorum.
Yine olmaz.
Değil mi?
Olmaz.
İnşallah seneye diyelim o zaman. Ee, senin ekleyecek bir şeyin yoksa.
Burada tabii İzmir'de yaşanan hadise muhtemelen biraz şey oldu.
E tabi etkilemiştir.
Ama ne olursa olsun bunun çözümü bu değil yani, dediğim gibi yani. O zaman bu işin iki adım sonrası Allah korusun kapatalım tribünleri.
Mümkün değil abi.
Öyle futbolun da izlenesi yok yani. Seyircisiz futbol izlenmesi.
Hiç, hiç yok. Abi eklemek istediğin başka bir şey yoksa
Ee, umarım hakem konuşmayız. Biz zaten konuşmamaya çalışırız da inşallah kimse konuşmaz.
inşallah. İnşallah hiç kimse konuşmasın. <laughs> En, en, tabii en büyük dileğimiz o. Ee, Cumartesi günü güzel bir maç hepimizi bekliyor.
Ben hiç tahmin beceremiyorum. İyi ki de sormadın yani. Hiç sorsaydın da bilmiyorum.
Tahmin yap abi.
Yok, yok, yok. Yapamam, bilmiyorum o yüzden. Yani. Senin var sanki.
Ben yani bu tip maçlarda hep beraberliği ön planda.
Başlangıç olarak ben mesela hani Beşiktaş-Fenerbahçe maçını düşününce, Beşiktaş-Trabzonspor maçını düşününce benzer bir maç olur mu?
Evet.
Evet, herkesin kafasında bir beraberlik şeyi oluyor.
Beraberlik yakın gibi sanki.
Bakacağız.
Daha en favori skor bence beraberlik.
Kimseyi de üzmez gibi mi?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Oyunun gidişatı değiştirir onu. Ben...
Hadi eyvallah.
Peki görüşmek üzere. Hoşça kalın.